Bitcoin 100 bin dolarlık psikolojik direnci geçti ve biz bu durumu 2024'ün Ocak ayından itibaren sebepleriyle beraber anlatıyorduk. Ne demiştik? 2024 yılı içerisinde yaşanacak kritik gelişmeler, özellikle ABD başkanlık seçimlerini Donald Trump'ın kazanması, ETF'lerle alakalı gelişmelerin devam etmesi gibi konular Bitcoin'i 2024 yılı bitmeden 100 bin dolar seviyesine getirecek demiştik. Bu tarz konuları hatırlatmakta fayda oluyor. Zira bundan sonra söyleyeceklerimiz için önemli.
Tabii 2024 yılı içerisinde sizlere daha önceden de bahsetmiş olduğum çok önemli gelişmeler ve Bitcoin'in fiyatına direkt etki edecek unsurlar da söz konusu. Bunların başında Trump'ın ABD başkanlık seçimlerini kazanma ihtimali geliyor. İşte bu 2024'ün son çeyreğinde olacak ABD başkanlık seçimlerinde ciddi bir kripto yanlısına dönüşen Trump tarafı seçimleri kazanırsa, ki dipnot olarak şunu da söylemiş olalım, Biden tarafında da böyle bir gelişme var ama seçimlerden sonra Biden çok muhtemelen U dönüşü yapacağı için ona biraz güven yok ama Trump bunu sürdürebilecek gibi gözükmekte. O yüzden Trump'ın seçimi kazanması 2024 yılı içerisinde Bitcoin'i 100 bin dolar seviyelerine doğru götürme potansiyeli taşıyan en önemli unsurlardan bir tanesi olacak.
Şimdi özellikle 100 bin dolar medyada psikolojik bir direnç olarak çalışacak ve 100 bin doları akın akın kurumsalları çekmek için medya kullanacak arkadaşlar. Kurumsallarla birlikte tabii ki bireyseller de kripto piyasasına Bitcoin başta olmak üzere giriş yapmaya devam edecek. Önümüzde geçmiş döngü verilerine baktığımız zaman daha uzunca bir süreç olduğunu söylememiz mümkün. Özellikle ETF'lerle birlikte Bitcoin'de geçmiş dönemlerden çok daha farklı dönemlerin yaşanabileceğini sizlere defalarca kez zaten söyledim. Burada artık kapanmayacak bir talep kapısı söz konusu. Bu durum aynı şekilde Ethereum'da da var arkadaşlar ve diğer altcoin'ler ile ilgili de ETF haberleri gelmeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere son olarak Solana ile ilgili girişimler vardı. XRP ile ilgili girişimler olduğunu bilmekteyiz ve farklı altcoin'ler ile ilgili de spot ETF gelişmeleri söz konusu. Önceki gün Jeremy Powell bir söyleşide konuşmalar yaptı. Burada yine iş faize geldi, Bitcoin'e geldi ve bunlarla ilgili açıklamalar yaptı. Olumsuz olarak aslında faizlerle ilgili negatif şeyler söyledi. Söylemlerinde faiz indirimleriyle ilgili acele ettiklerini dile getirmiş oldu. Bu durum normal şartlarda piyasada negatif olarak yankılanacakken kriptolarla ve Bitcoin ile alakalı söylemlerinden kaynaklı kriptoları yukarıya doğru ittiren bir konu ortaya çıktı. Bitcoin'in dolarla mukayese edilmesinin doğru olmadığını, spekülatif bir varlık olmasından kaynaklı altın ile eşdeğer olduğunu, hatta altının, bildiğimiz spot altının dijitaldeki versiyonunun Bitcoin olduğunu dile getirdi arkadaşlar. Bunu söyleyen kişi kim? ABD Merkez Bankası Başkanı. Bunu duyan Bitcoin'de ne oldu? Dur kardeşim ben şuradan bir 100 bin dolar artık hedefini geçeyim zahmet olmazsa dedi ve 100 bin doları geçerek bugün itibariyle 104 bin dolar seviyesini görmüş vaziyette. Tabi yükselişler nereye doğru gidecek? Geçmiş veriler bizlere neler söylüyor? Yine bunları önümüze bir fener niteliğinde tutarak birazdan Bitcoin ve altcoin'lerin gidişatını da anlamaya çalışacağız. Bitcoin 100 bin dolara geçtikten sonra Donald Trump Bir tweet paylaştı ve Bitcoin'cilere tebrik ediyorum şeklinde dedi 100 bin doları geçildiği için ve rica ediyorum dedi. Burada aslında Bitcoin'in 100 bin doları geçilmesindeki sebebin kendisi olduğunu düşünüyor ki burada haksız da olmadığını belirtmek isteriz. Bununla beraber 2013 yılında meşhur 100 dolar videosunu atan sevgili kardeşimiz de 2024 yılında benzer bir video atarak 100 bin doların geçilmesini bu şekilde kutlamış oldu. Yani o günleri hatırlıyoruz da duygulanmamak gerçekten elde değil. Şimdi ETF'ler dedik arkadaşlar. ETF hacimleri gerçekten ciddi rakamlara çıkmış vaziyette. Sadece bir saat içerisinde neredeyse BlackRock'ın Spot Bitcoin ETF'i 1 milyar doların üzerinde bir hacime ulaştı. Yani içeride inanılmaz bir sirkülasyon dönüyor Bitcoin kanadında ETF'ler vasıtasıyla ve bu durumda Bitcoin'in 100 bin dolar üzerinde ilerleyişini sürdürecek en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü bu tarafta gerçekten çok büyük talepler olduğunu söylememiz lazım. Bu talepler bir gün bence Ethereum tarafına da kayacak. Ethereum tarafında da Spot Ethereum ETF olduğunu unutmayın. Yani orada da ciddi bir likidite kapısı olduğunu tekrardan not defterimize yazalım. Bunlarla birlikte önceki gün yine Donald Trump SEC başkanı ile alakalı tercihini açıkladı. Bir önceki videoda söylemiş olduğumuz isim yine SEC başkanı olarak atanacağı netleşmiş vaziyette. İsime baktığımız zaman kripto paralarla ilgili çok önemli ve pozitif düşüncelerin olduğunu söylememiz lazım. Hatta kriptolara, bazı blockchain firmalarına danışmanlık verdiğini de okuduğumuzu sizlere tekrardan hatırlatmış olalım arkadaşlar. Yani ABD tarafında hem hükümet kanadında hem de düzenleyiciler kanadında hem de başkan nezdinde kripto sever bir hükümet oluşmuş vaziyette. Gidişat kriptolar için gerçekten pozitif arkadaşlar. Şahsi düşüncem bu ayları, önümüzdeki süreci çok iyi bir şekilde değerlendirmek. Çünkü bu tarafa doğru akın akın gelmekte olan kitleler ve şirketler ve hatta kurumlar olduğunu söylemem lazım. Bakın bu seviyelere henüz ABD hükümeti Bitcoin'i stratejik rezerv varlık olarak almaya başlamadan önce geldik. Bir de yıllık 200 bin adetlik Bitcoin satın alımına başladığı zaman ABD tarafı Bitcoin'de nasıl bir fiyatlanmayla karşı karşıya kalacağız? Bunun zincirleme bir etkisi olacağını sizlere söylemiştim ki konuyla alakalı bazı ülkelerde stratejik rezerv varlık konusuyla ilgili açıklamalar yapmaya başlamış vaziyette. Daha düne kadar kriptolarla Bitcoin ile alakalı atıp tutan Rusya camiasının başkanı Putin bile dün bir konferansta açıklama yapıyor. Diyor ki Bitcoin durdurulamaz. Söylem değişikliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Bitcoin işte insanı nereden nereye getiriyor? Yani ABD stratejik rezerv planını açıkladıktan sonra Donald Trump'ın başa gelmesiyle birlikte Rusya Başkanı Putin'in de Bitcoin ile alakalı böyle bir karar vermesi hiç de sürpriz olmayacak bana göre. Ve arkasından Çin gelirse, arkasından Avrupa ülkeleri gelirse Bitcoin manyak bir seviyeye gidecektir diye düşünüyorum. Tabirimi caiz görün. Bunlar için sadece ülkeler ayağı, sonrasında bankalar ayağı olacak. Merkez bankaları, normal devlet bankaları, özel bankalar, şirketler. Şirketlerle alakalı daha geçen gün sizlere video yaptım arkadaşlar. Sadece 2024 yılı içerisinde elde etmiş oldukları milyarlarca dolarlık karlardan bir kısmını Bitcoin stoğu yapmaya ayırsa bu şirketler Bitcoin'deki o Akıl almaz hedef seviyelerinin çok kısa bir sürede gelebilme ihtimali oldukça fazla. Şimdi gelelim birkaç veriye daha. Tarihin en iyi performans gösteren varlığı hangisi diye sorsam sizce karşımıza ne çıkar? Elbette Bitcoin çıkar. Puantaja baktığınız zaman rakiplerine ciddi bir fark atarak birinci sıraya yerleşmiş olduğunu gözlemliyoruz. Peki risk durumuna göre getiriler analizi yaparsak Bitcoin nerede karşımıza çıkıyor? Bakın, risksiz diye bizlere anlatılan altın, S&P 500 değil mi? Bunların puanları 2.0, 2.2 iken Bitcoin'ki 2.5 gibi bir seviyede ve tarihin en iyi performans gösteren varlığı olmuş vaziyette. Ve bu veriler elimizdeyken hala CIA parası diyen var. Bitcoin'in riskinden bahseden var. Ve işin en kötüsü ki henüz Bitcoin'le tanışmamış veya tanışması bu söylemlerle önü kesilmiş milyonlarca insan var. Bu gerçekten üzücü bir durum. Şimdi bugünkü para akış grafiğine baktığımızda gerçekten Bitcoin tarafına ciddi bir likidite girişini olduğunu gözlemlemekteyiz. Öyle ki 1.3 milyar dolarlık net bir akış var içeride. Sonrasında Solana, Sui ve Dogecoin gibi pariteler gelmekte. Peki diğer veriler Bitcoin'de hangi aşamada olduğumuzu söylüyor diye bir soru soracak olursanız MVRV Z-Score endeksine bağlı olarak henüz Bitcoin'de yolumuzun olduğunu söylememiz lazım. En azından altılı seviyelere gitmesini ben bekliyorum. Buradaki tepeler bakın her döngüde düşmeye başlasa da en azından altılı seviyeler şuradaki gelecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Normal şartlarda kırmızı alan aşırı yoğunluğun olduğunu gösteren fiyatta olduğunu söyler MVRV Z-Score arkadaşlar ve henüz yolun yarısındayız buradaki grafiğe göre. Ama bu yolun yarısı hızlıca kat edilebilir. Bunu da dikkatli bir şekilde incelememiz lazım. Şimdi bir de döngülere göre Bitcoin'in yükselişini analiz edelim. Şu an 2024 yılı içerisinde başlayan halving ile beraber Bitcoin hangi aşamada? 2021'de halving'den sonra hangi aşamaları takip etmiş? 2017 ve 2013 döngülerinde neler olmuş? Burada grafiklerin başlangıcı halving ile başlıyor arkadaşlar. Yani halving o yıl gerçekleşmiş 2013, 17, 21 ve 24. Bundan sonra oransal bazlı olarak Bitcoin'in fiyatı nasıl hareket etmiş? Bunların birbirleriyle mukayesesini göreceksiniz. Kırmızı 2013, mavi 2017, yeşil 2021 ve mor 2024 grafikleri olacak. Şimdi gördüğünüz üzere şekiller 2013 yılında en parabolik hareketini yapmış Bitcoin'in fiyatı. Günümüze geldiğimizde diğer döngülere bağlı olarak en düşük hareketleri yapmış olduğu döngü içerisindeyiz. Aslında bunu normal karşılamak lazım. Neden? 100 dolarlardan 20 bin dolarlara giden veya 5-6 bin dolarlara giden Bitcoin'ler varken şimdi 30 binden 50 binden 90-100 bin dolarlara giden, yani daha ağır bir top olduğu için artık Bitcoin ona göre oransal gidişi de daha az olacaktır. Ama market cap olarak diğerlerine çok ciddi bir fark atacaktır. Bunu en başından söylemiş olalım. Şimdi burada bizim esas inceleyeceğimiz nokta şu olacak. X ekseni bizlere gün sayısını söylüyor. Yani Halving'den sonraki günler. Mesela şurası 200. gün, burası 400. gün, burası 600. gün gibi düşünebilirsiniz. Halving'den 200 gün sonra neler yapmışlar döngüler, buna bakalım. Mor grafik 2024 şu an en düşük oransal fiyat hareketini gösteriyor. Sonra mavi ile gösterdiğimiz 2017 şaşırabilirsiniz. 2021'den daha düşük bir performans göstermiş. 2021 oransal olarak şimdiye kadarki 2013'ü hariç bıraktığımızda en ciddi yükselişi bizlere göstermiş. Sonra bakın 200. günden sonra 400. güne kadar fiyat sürekli tırmanmaya devam ediyor ve biz şu an henüz 200. günün başlarındayız. Hatta 231 diye net bir rakam söylemiş olalım. 230'lu günlerde olmamızdan kaynaklı önümüzde daha buradaki periyoda bağlı olarak günler olduğunu söylememiz lazım. Bir de ETF gibi kanallar açık olmasından kaynaklı Bitcoin'in fiyatında nasıl bir geri çekilme yaşarız? Nasıl kar satışları görebiliriz? Fiyat bundan sonra hangi dip seviyelere gidebilir? Bunlar tabii ki geçmiş döngülere göre çok daha kıt olacak. Sizlere daha önceden de söylediğim gibi Bitcoin halvinginden 1-1,5 yıl içerisinde yeni ATH seviyelerin sürekli güncellendiğini iletmiştik. Burada da benzer senaryolar olacak gibi gözüküyor. Özellikle 2025 yılının ilk yarılarına doğru ciddi serüvenler geçirecek gibi duruyor Bitcoin fiyatı arkadaşlar. Tabii altcoin'lerde de aynı performansı göreceğiz mi, görmeyeceğiz mi? Bunu da bir incelemek lazım. Bu konuyu birkaç farklı grafiği inceleyerek anlamlandırabiliyoruz. Sizlere bir önceki videomda altcoin sezon endeksinden bahsetmiştim. Bu indikatörlerimizden bir tanesi. Altcoin'lerin fiyat hareketleri Bitcoin'e göre nasıl pozisyonlara gelmiş bunu anlıyorduk. Hala bunu anlayamayan kişiler olduğunu yorumlardan gözlemlemekteyim ve özellikle kademeli satışla alakalı bilgi seviyeleri bazı arkadaşlarda oldukça düşük. Tabi bu bir suç değil. Bu konuyla alakalı daha detaylı araştırma yapmak lazım. Ben yine birazdan sizlere bunun nasıl yapıldığıyla alakalı bilgileri vereceğim. Şimdi geçmiş verileri inceledik ve 85, 90, 95'li seviyelerde artık kademeli satışların söz konusu olması gerektiği ile ilgili bazı cümleler söylemiştik. Bunun nasıl olması gerektiği ile ilgili de bazı ifadeler söyledim ama demek ki görseli biraz az kullandığımız için tam olarak anlaşılmamış bazı arkadaşlar tarafından. Ama konunun genel olarak anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi bugün itibariyle altcoin sezon endeksinde 84'lü seviyelere geldik ve bu ne demek? Stable coin'ler hariç top 50 içerisindeki altcoin'ler, Ethereum'dan başlayın, BNB, Solana, Near Protocol, avax sayın. Top 50 içerisindeki altcoin'ler, bu altcoin'lerin %75'i Bitcoin'den daha iyi performans gösteriyorsa altcoin sezon endeksi buna bağlı olarak ısınıyor ve grafik yukarıya doğru gidiyor. Yani şunu diyen arkadaşlar gördük. Ya Bitcoin hareket etti ama altcoin'lerde bir hareket yok. Sadece birkaç tanesi hareket etti. Arkadaşım nasıl birkaç tanesi hareket etti? Ne diyorum? Top 50 içerisindeki altcoin'lerin %75'i son 90 gün içerisinde Bitcoin'den daha iyi performans Göstermeli bu endeks yukarıya gitmesi için. Endeks 84'e geldiyse o zaman nedir? Buradaki altcoin'lerin %80'i %90'ına yakını son 90 gündür Bitcoin'den daha iyi hareket etmiş. Bitcoin 2 kat gittiyse bunlar 3 kat 4 kat gitmiş. Bunu gördük. XRP'de gördük. XLM'de gördük. HBAR'da gördük. Daha detaylı göstereyim. Bakınız HBAR %550 son 90 gün içerisinde artış sağlamış. XLM %480, SUI %452, Doge %417, XRP %374. Yani bunları kafadan sallama bir şeyler yapmıyoruz. Son 90 gün içerisinde Bitcoin %101 artış gösterirken top 50 içerisindeki bu altcoin'ler işte buradaki oranları karşılığında yükseliş göstermiş. Mesela senin çantanda HBAR toplamışsan, XRP toplamışsan, Dogecoin toplamışsan senin maliyet seviyelerin şimdilerde 0.60 0.50'lerde olması gerekiyor. Hadi diyelim 0.70. XRP olmuş şu an 2 dolar. HBAR'a geldin. Senin burada kazanç seviyen en az 3 kat olması gerekiyor. Geçen boğanın en tepesinden alsan da ayı geldikten sonra dolar maliyet ortalaması yaptıysan dediğim gibi şu an en az 3-4 katlık bir kar marjına zaten ulaşmış olman gerekiyordu. Sen 4 katlık kar marjına ulaştıktan sonra endekste 80-90'lı seviyelerdeyken zahmet olmazsa bir kademelik kar realizasyonu planı yapmış olman lazım. Anlıyorum ki bazı arkadaşlar tepede zirvede satmak istiyor. Umarım satabilirler. Ama benim söylemek istediğim bu değil. Söylemek istediğin bu değil de ne o zaman diye soracak olursanız şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bakın hemen şuradan kalemimi alayım. Diyelim ki şu an 2024'te Near protokolde şu seviyedeyiz. Doğru mu? Burada Eylül'ün 21'i. Altcoin endeksi de işte şu an 84 bu seviyelere gelmiş. Buradan bir yere kadar netice olarak Near gidecek. Burada tepeyi bilme şansımız yok. Ama her an her şey olacakmış gibi benim bir satış planı yapmam lazım. İşte bu planı nasıl yapacağım? Yani %80, 85, 90'lı seviyelere geldiğimde kademeli satışa başlamak ne demek? Şu an bunu anlatıyorum. Bu seviyeye geldim mi abi? Bu seviyeden bir kademe satış yaptım. Sonra bu seviyeye çıktı fiyat. Bir kademe satış yaptım. Buraya düştü. Bir kademe satış yaptım. Çıktı. Bir kademe satış yaptım. Düştü. Bir kademe satış. Buraya geldi. Bir kademe satış. Geldi desteği kırdı. Daha yoğun bir satış. Ne oldu bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kademede ben Near protokolde satış yapmış oldum. Ve burada şu desteğin kırılımıyla beraber trendde döndü ve belki elimde ufak miktarlarda ben Near çantamı boşaltmış oldum ve burada büyük oranda işte ortalamalarım şurada olacak şekilde satış yapmış oldum. İşte kademeli satıştan mantığım, yani kademeli satışın başlama mantığı budur. Yoksa bu seviyeye geldik, bu seviyede tamamını boşaltalım kaçalım değil ki. Altcoin sezonunun yeni yeni başladığını ben de biliyorum ama nerede biteceğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bilmediğimize göre kademeli satış planı yapmamız lazım. Küçük yatırımcı da yükseldikçe elindekinden ufak ufak kırpacak. Ya nakite dönecek, ya Bitcoin'e dönecek, ya gidecek altın alacak, ya gayrimenkul alacak. Hacmine bağlı olarak bu değişiklik gösterecek. Şurada bahsetmiş olduğum sürecin ne kadar bir zaman dilimine tekabül ettiğini göstereyim size. Bakın ne dedik? Eylül, bu tarafa geldim Mayıs. Anlatabiliyor muyum? 4-5 aylık belki 6 aylık bir süreç geçecek burada sizin kademeli satışlarınızın toplam seviyeye ulaşabilmesi. Ama siz her satış yaptığınızda riskinizi bölmüş olacaksınız. Bu benim şahsi planım, projem ve mantalitem arkadaşlar. Ben doğru bildiğimi söylüyorum. Tabii ki herkes kendi bildiğini yapmakla mükellef. Ben böyle söylüyorum diye böyle yapmak zorunda değilsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Bunu da söylemiş olalım. Ama bir bakış açısı katabiliyorsak ne mutlu bize diyelim. Bitcoin'de bugün 104 bin dolar seviyelerine geldik. Önceki videomda ne demiştim? 98'in üzerine acil atması gerekiyor ki öyle de yaptı Bitcoin. Ve şu an 100 bin dolar psikolojik direnç bölgesini geçtik. Tabii ki bunun üzerinde haftalık kapanış yapması önemli olacak. O yüzden haftalık kapanışı takip etmemiz faydalı olacaktır. Ethereum tarafında da dirence geldik. Bakın dikkatinizi çekerim, 3900 dolar seviyeleri direnç bölgesidir. Bu seviyeye geçebilirsek fiyat 5000 dolar seviyelerine hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Ve artık Ethereum'da beklenilen, çok beklenilen yeni ATH seviyelerini görmeye başlayacağız bu seviyeden sonra. Near protokol direnci kırdıktan sonra hızlı gidecek diye söylemiştik ve görüyorsunuz haftalık bir grafikte olmamıza rağmen mumların sertliği ortada. 8 dolar seviyelerini bugün gördük ve burada tıpkı Ethereum'daki gibi önemli bir direnç var arkadaşlar önünde. Haftalık bakın geniş perspektifte gösteriyorum. Geniş perspektifteki dirençlerin geçilimi fiyatı çok daha hızlı hareket ettirecektir. Ve şu an 8,5 ila 9 dolar seviyeleri arasındaki şu direnci haftalık özellikle bu hafta içerisinde geçebilirsek Near protokolde benim şahsi düşüncem eski zirvesine doğru çok daha hızlı gidecektir. Tabii ki globalde herhangi bir sıkıntı olmazsa bu aralık içerisinde. Buralarda biraz da dinlenmesini isterim açık konuşmak lazımsa arkadaşlar. Yani 9 doların üzerinde biraz böyle otursa çok daha iyi olacak Near protokol. Evet, bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Güzel bir gün, tarihi bir gün arkadaşlar. Altcoin'lerde de aynı şekilde tarihi günleri görmeye hızlıca ilerleyeceğiz. Kademeli satış planlarınızı mutlaka check edin ve söylemiş olduklarımı gerekiyorsa not alın. Elbette burada anlatılanlar sizlere yatırım tavsiyesi verme maksatlı değil, kendimin tecrübe ettiği konuları sizlere eğitimsel olarak aktarma maksatlıdır ve umarım bu şekilde de anlaşılmıştır. Bizlere ve videomuza destek vermek isterseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekleriz arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.